Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Ee, yakışıklı oyuncu İtalya'da rüzgarını estiriyor adeta. Hayranları gittikçe artan Can Yaman, nerede görseler Can Yaman'la fotoğraf çekiniyorlar. Can Yaman bazen işinin başında, bazen tatil yapıyor. Yeni dizisi için hazırlanan Can Yaman sık sık spor yaparak fit görüntüsünü koruyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.